Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki kişilik bir araba kopyalama yapacağız. Bu araba kopyalamamız halen daha fixlenmedi ve nereden baksanız iki ay veyahut da üç aydır duruyor. Tekrardan çekme kararı aldım çünkü hiçbir şekilde yeni bir araba kopyalama çıkmıyor arkadaşlar. Büyük ihtimal bunların fixlenmesi bekleniliyor. Bunlar fixlenmediğinden dolayı yeni bir araba kopyalama çıkmıyor. Tek kişilik araba kopyalama da yok elimizde. Şu an iki kişilik bir araba kopyalamamız var. Bu araba kopyalama malzemelerini birazdan söyleyeceğim. Ama eğer ki bu gösterdiğim taktikleri yapmakla uğraşamıyorsanız veyahut da yapamıyorsanız, yapmak için yeterli malzemeniz yoksa, PlayStation dört üzerinden de oynuyorsanız veyahut da PlayStation beş üzerinden PlayStation dört G T A'sı oynuyorsanız arkadaşlar benden para paketi satın alabilirsiniz. Hemen açıklama kısmında ve yorumlar kısmında mağazam linki mevcut. Oraya giderken istediğiniz tüm paketleri inceleyebilirsiniz. Tüm merak ettikleriniz, almak istediğiniz paketlerin açıklama kısmında yazıyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bu arkadaşlı bir araba kopyalama olduğundan dolayı arkadaşınız yoksa yorumlardan veya Discord'a gelerekten oradan arkadaş edinebilirsiniz. Çünkü göstereceğim taktik gerçekten çok kolay. Ama gerekli malzemeleri sayacağım arkadaşlar. Ee, bu videoyu şu an e, editlemeden önce on üç dakika otuz saniye ama hani komple yapım aşaması, komple arabayı kopyalama kısmı beş dakika sürüyor arkadaşlar. O yüzden şu an zaten videoyu sonradan seslendiriyorum. Oyun açılırken direkt lazım olan malzemeleri cartı çurtu anlatacağım. Direkt kopyalamaya geçeceğim. Yani kopyalama beş dakika sürüyor. Çok ko-, kolay ve çok hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Gerekli olan malzemeler, öncelikle yardım edecek olan arkadaşta hiçbir şey olmasına gerek yok. Sadece kendisi yetiyor arkadaşlar. Ee, kopyalayacak olan kişide de herhangi bir tane araba, hiç fark etmez. Hani boş bedava araba olabilir, hiç fark etmez arkadaşlar. Bir tane bedava araba olması gerekiyor. Nightclub olması gerekiyor. Nightclub'ın içerisinde Terrorbyte'ın olması gerekiyor ve Mobile Operation Center'ın olması gerekiyor. Mobile Operation Center içinde bunker olması gerekiyor. Ve arkadaşlar Arena War olması gerekiyor. Farkındayım, çok fazla malzeme istiyorum ama hepsi temel malzeme olduğundan dolayı hani hemen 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 herkeste vardır diye tahmin ediyorum. Tekrar saymam gerekirse Bunker, Mobile Operation Center, Nightclub, Terrorbyte ve Arena War olması gerekiyor. Kopyalayacağınız arabanın da Arena War, e, içerisinde, yani Arena War'un içerisinde olması gerekiyor arkadaşlar. Ve Arena War'un içerisine ne kadar fazla yapmak istiyorsanız da, araba kopyalamak istiyorsanız da o kadar fazla bedava araba veyahut da bedava Faggio, yani beş bin dolarlık Faggio'dan da alabilirsiniz. Onun haricinde Arena War garajınızda da bir tane ekstradan da bedava araba olsun. Çünkü kopyalama yapabilmek için Arena War'unuzda en az iki tane arabanızın olması gerekiyor. Şimdi direkt ben yapım aşamasına doğru geçebiliriz. Ben direkt yapım aşamasına doğru gidiyorum arkadaşlar. Lazım olan malzemeleri anlattım. Aklınıza bir şey takılırsa aşağıya yorum kısmında sorabilirsiniz. Evet, öncelikle iki kişi de Car Meet'e geliyor arkadaşlar. Car Meet'e geldikten sonra kopyalayacak olan kişi mekanikten herhangi bir araba çağırıyor. Hiç fark etmez. Herhangi bir arabayı çağırdıktan sonra da yardım edecek olan arkadaşı bu arabanın içerisine oturuyor. Şoför koltuğuna otursa daha iyi olur. Aracınızın kapıları açık olsun yani. Bu şekilde arabaya arkadaşınızı oturtturduktan sonra arkadaşlar buradan itibaren dışarı çıkıyorsunuz. Yardım edecek olan kişi sadece Car Meet'in içerisinde, arabanın içerisinde oturacak. Başka hiçbir şey yaptığı yok.
Biz de buradan itibaren Car Meet'ten dışarıya çıkıyoruz. Eğer ki arkadaşınızın uçan motoru varsa arkadaşınızın uçan motoruna binin. Yoksa kendi uçan motorunuzu çağırmayın. Ee, gidip buradan C E O'dan Buzzard çağırın arkadaşlar. Bu Buzzard eğer ki sizde bedava değilse yirmi beş bin dolara kiralayabilirsiniz. Bedava yapmak için satın almanız gerekiyor. Eğer ki satın almak istemiyorsanız yirmi beş bin dolara kiralayabilirsiniz. Buradan itibaren Night Club'a gidiyorsunuz. Night Club'ın Terrorbyte garajına girmeniz gerekiyor. Direkt videoyu oraya doğru ilerleteyim, zaman kaybı olmasın. Night Club'ınızın Terrorbyte garajına geldikten sonra Terrorbyte'ınızın koltuğuna geçiyorsunuz. Hangi kapıdan binerseniz binin fark etmez. Ben buradan diğer koltuktan biniyorum arkadaşlar. Kamyona bindikten sonra, Terrorbyte'e bindikten sonra şu yukarıda görmüş olduğunuz sağ tuş var ya, sağ D-pad. O tuşla arkadaşlar Options tuşuna aynı anda basmanız gerekiyor. Ama burada basarken dikkatli olun. Tam aynı anda yapmayın. Önce hani çok mili bir saniye var arkadaşlar orada, onu tutturmanız gerekiyor. Önce sağ yön tuşuna basın, ondan sonra hemen Options'a basın. Bunu bir beş on kere yapın arkadaşlar. Sağ yön tuşu Options, sağ yön tuşu Options yapın. Bunu yaptığınız zaman kamyonunuzun modifiyeciye gitmemesi gerekiyor. Bunu beş on kere yapmanız yeterli. beş on kere yaptıktan sonra da Terrorbyte'dan inin, dışarıya çıkın. Çıktıktan sonra da tekrardan uçan motorunuza, yani kendi uçan motorunuz değil tabii ki de arkadaşınızın uçan motoru varsa ona, yoksa da geldiğiniz taşıta binin arkadaşlar. Buradan da Arena War'a doğru yola çıkıyoruz. Direkt videoyu Arena War'da devam ettireyim. Yani Terrorbyte'ın içerisinde yaptığımız işlem çok basit. Sadece kamyona binip sağ yön tuşu options yapıyoruz arkadaşlar. beş on kere yapmanız yeterli olacaktır. Hatta bir kere bile yapsanız yeterli yani. beş on kere yapıp garanti, hani garanti olaraktan yapabilirsiniz. Bir kere yapsanız da yetiyor. Evet, Arena War'a geldikten sonra kopyalayacağınız arabaya binip direkt gaza basıyorsunuz. Ve gaza bastığınız zaman da Arena War'ın içerisinde araba sürebiliyor olmanız gerekiyor. Eğer ki Arena War'ın içerisinde araba süremiyorsanız yanlış yapmışsınızdır. Nerede yanlış yapmışsınızdır onu da söyleyeyim. Terrorbyte'da sağ yön tuşu options yaptık ya, orada yanlış yapmışsınızdır arkadaşlar. O yüzden tekrardan en başa dönüp her şeyi yapmanız gerekiyor. Buradan itibaren kopyalayacağınız arabayı bu şekilde kapıya, kapıya yanaştırıyorsunuz ve diğer bedava arabayla da diğer kapısını kapatıyorsunuz arkadaşlar. Yani aracın iki kapısı da kapalı olacak. Buradan itibaren exit tuşuna geliyorsunuz, yani garajdan çıkma tarafına geliyorsunuz. Orada yapmanız gereken işlem çok basit. Üçgen ve X tuşuna aynı anda basıyorsunuz. Üçgen ve X tuşuna aynı anda bastıktan sonra hem dışarıya çıkıyoruz hem de arabayı alıp da dışarıya çıkıyoruz. Buradan itibaren de arkadaşlar kamyonunuzu, yani Mobile Operation Center'ınızı çağırmanız gerekiyor. Ben Mobile Operation Center'ımı Arena War'a girmeden önce çağırmıştım. O yüzden direkt var orada. E, kamyonunuzu çağırdıktan sonra da arkadaşlar mekanikten bedava arabayı çağırıyorsunuz. Yani demiştim ya, ne kadar fazla yapmak istiyorsanız o kadar fazla bedava araba alın diye. Dışarıya çıktıktan sonra da mekanikten bedava arabayı şey yapıyorsunuz, çağırıyorsunuz ve burada arkadaşlar bir otuz saniye bekliyorsunuz. Mekanik sizi tekrar arayana kadar. Birazdan mekanik bizi tekrardan arayacak. Mekanik aradıktan sonra telefonu açıp direkt yüzünü kapatın. Kapattıktan sonra da bize yardım eden arkadaşınıza deyin ki artık arabadan inebilirsin. Arkadaşınız da arabadan indikten sonra kopyalama işlemi tamamlanıyor. Bakın şu an plaka dokuz yüz yirmi ikili bir şey arkadaşlar. Birazdan mekanikten telefon gelecek. Evet geldi. Açıp kapatın direkt yüzüne. Ondan sonra da arkadaşınızı arabadan indirin. Görmüş olduğunuz üzere plakanız değişti. O çağırmış olduğunuz eleci artık işsiz olmuş oldu. Bu kadar basit. Tekrar yapmak istiyorsanız Otoshop'a tekrardan gidip arkadaşınıza arabayı oturtturup aynı işlemleri yapmanız gerekiyor. Yani beş dakikada bir tane kopyalayabiliyorsunuz. Bunu sıra sıra da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuzu buraya kadar olsun. Haydi görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.